Lay lay la lay la lay la lay lay la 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 lay. Lay lay la lay la lay la lay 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 la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay. Ben yine sokaklarda arıyorum seni umutla, neredesin söylesene bana. Geldin yine aklıma, vurdum yine dumana, rüyama gelmesen bir daha. Yanımda Furkan'ım var, teselliler yağıyor, gözlerim hafiften doluyor. Gözlerim de haklı tabi, çok çekti benden harbi, kalbim atıyor deli gibi. Terk etmiştin sen beni, haklı mısın bilmem ki, ne istediysem vermedim mi? Onsuz geçen seneler derde derman şişeler, cigaralıkları fişekler. Üç kuruşluk insanlara beş kuruşluk değer verdik, bunlar yolcu değil de ne ki? Şimdi üşümesin için zehir dolu bedenim, ritmi bozulmuş şu kalbinin. Unutmadan o piçe benden çok selam söyle, seni de eve beklerim de. Benim tek bir isteğim var, sakın mezarıma gelme, gelip de bana dua etme. Bu beste burada biter, sözüm kızlara harbi, bize sevenler rastlamaz ki. Lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay.